Alfabetik sıralamaya göre kaynanamla akım yaptım. İzliyoruz.
Allah canın almasın Merve.
Bıktım senden be.
Canını ot tıkacağım seni bir gün.
Çuval dalacan mı?
Demiri alacağım, kafandan geçireceğim.
E diyorum sana bıktım diye.
Falcılara fal baktıracağım.
Gardını almış da gelmişsin zaten sen.
Havam yerinde. Çok şükür.
Irgalamaz beni, ne yapayım?
İtler havlıyor dışarıda.
Jandarmayı çağır o zaman.
Kızlar var el alemde.
Laf sokmayı da sana yaptıracağım.
Mayası bozuk olmak da çok kötü.
Neler diyorsun sen bana ya?
Oturup da ahkam kesmek çok kolay.
Öf. Vallahi bir şey demiyorum artık sana.
Parmakların kadar ellerin de çalışsa keşke.
R yapmak senin işin.
Saçma sapan konuşmak da senin işin.
Artık bence susalım.
Tavuk civciv de dışarıda kaldı.
Oo, her şeyde kapın var.
Ülkeyi terk edeceğim senin yüzünden.
Vah vah, çok üzüldüm.
Yalanları da çok güzel konuşuyorsun maşallah.
E zamanı gelince tabii konuşuyorum.